Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız ve videolarla videolardaki beğenileri de arttırırsanız çok sevinirim. Bu kanal sizler için pek çok kazanç yöntemi size sunmakta. Gördüğünüz gibi pek çok sistemi anlatmaktayız ve daha yeni bir kanalız. Büyüyerek bize destek olursanız hem sizin için hem de bizim için çok faydalı olur. Bugün size faucetpay dışında farklı kazanma sistemleri göstereceğim. Bunlardan bir tanesi de CryptoWin adlı bir site. E, site şu ana kadar bin beş yüz dolar civarında bir ödeme yapmış. E, yatırım almadan tabii ki. Yatırım almadan bin beş yüz dolar civarında bir ödeme yapmış. Trustpilot, Trustpilot tarzı web sitelerinde e, şikayet eden kullanıcı sayısı yok denecek kadar az. E, bu sistemde neler var? Öncelikle kaydolduğunuz zaman sizi böyle bir ekran karşılıyor. Burada balans dediği e, sistemden toplam kazandığınız Bitcoin miktarı. E, burada Crypto Coins tarzı kendi coinleri var. Buna çevirebiliyorsunuz bunu. E, veya withdrawn dediği şu ana kadar çekilmiş toplam. Şu an bizde olmadığı için gözükmüyor. E, yatırım yapabilirsiniz. Buraya reklam vermek istersiniz veya e, withdraw deyip çekim işlemi yapabilirsiniz faucetpay hesabınıza. E, faucetpay hesabınıza nasıl çekim yapacaksınız? Burada ne yazıyor? iki yüz Satoshi'ye ulaşmanız gerekiyor diyor. Withdraw, yani çekim işlemi yapabilmek için. E, nasıl iki yüz Satoshi'ye ulaşacağız? Bu arada iki yüz Satoshi bayağı az. Çünkü diğer web sitelerine baktığımız zaman bin, bin beş yüz, iki bin, iki bin beş yüz diyen Satoshi diyen web siteleri var. Ondan dolayı burası gerçekten bayağı az ve ödemesini yaptığını doğruluyorlar. Ben yine aynı şekilde CryptoWin adminleriyle, sahipleriyle görüştüm. Ee, ödemelerini yapıyorlar gerçekten. Hem faucetpay hesabı üzerinden bana gösterdiler hem de e, bunları topladıkları e, listeleri bana bizzat attılar ve e, bize böyle bir video çekebilir misin dediler. Ben de elbette tabii ki çekerim dedim. Ve şu an o videodasınız. E, buraya nasıl kaydolacağınıza dair e, linkler vesaire hepsi videonun alt açıklama kısmında var. E, o, oraya tıklayarak kaydolursanız e, hem bu site aracılığıyla yapılan işbirliğimiz pekişir hem de aradan küçük bir komisyon da bize veriyorlar. Bunun için şimdiden teşekkür ediyorum. Öncelikle e, nasıl e, Bitcoin kazanacağız? Buradan Rewards kısmına tıklayarak ilk kazanma yöntemimiz bu. Bu aynı bildiğimiz Faucet mantığında çalışan bir sistem. E, buradan Get Reward deyip elli yediyi buraya yazdığımız zaman Bize otomatik olarak üç Satoshi mesela ne diyor? on beş dakikada bir, bir ila altı Satoshi arasında bir Satoshi size yollanacak diyor. üç Satoshi yollandı hesabımızda şu anda. Veya P T C veya Surf Ads ederek de Satoshi kazanabilirsiniz. Örneğin buraya tıkladım. iki Satoshi hesabımıza gelecek. Tabii ki AdBlock'u kapatın diyor. Onu kapatalım. iki AdBlock var, onu da kapatalım. Aynen, şu anda gördüğünüz gibi doluyor. Dolduğu anda direkt olarak hesabınıza eklenmiş oluyor. Tekrar diğerine geçelim. Burada da aynı şekilde bekliyoruz. Yani şuranın dolması bizim için, kazanmamız için yeterli. Buranın açılıp açılmaması önemli değil. Aynen, buradan da aldık. Güncelleniyor site. Evet. Sıra burada. Burada da on saniye bekledik ve aynen buradan da kazancımızı elde ettik. Bunun gibi buralarda web siteleri var. Bunlara tıklayabilirsiniz veya Surf Ads kısmından on beş saniyeliğine iki Satoshi hmm, Surf kısmına tıklayınca tıkladık. on iki saniye bekleyin diyor. Bekliyoruz. Bu arada gördüğünüz gibi bu sistem e, maalesef reklamı kapatmaya izin vermiyor. Kapattığınız zaman otomatik kazancı da kapattırıyor. Reklamı kapattık. Evet. Bunlar dışında nasıl kazançlar elde edebilirsiniz? Aynen. Burada da bu kadar var. Bakalım kaç olmuş? on yedi olmuş. Gördüğünüz gibi istatistiklerde de bir artma mevcut. Ee, bunun dışında on yedi. Bu arada bunları günlük olarak iki yüze çok rahat bir şekilde çekebilirsiniz. Yani çok zor şeyler değil bunlar. Ayrıca lottery kısmından mesela buradan şey alabilirsiniz. Bilet. Ve biletten belki loto size de tutabilir, çıkabilir. Belli olmaz. Mesela bir tanesi bir satoshi'ymiş. on yedi tane alırsak Ortalama on yedi tane bilet almış oluyoruz. Şu anda birincinin yüz elli bir bin bileti varmış. İkincinin yüz bir bin, üçüncünün elli bin bileti varmış. Bir önceki şeyde, bir önceki loto sonucunda. Ama şöyle bir değişiklik var. Ee, ondan önceki kazananlarda adam altı yüz seksen dokuz biletle üç yüz seksen dört bin Satoshi almış. Veya on üç bin yedi yüz beş tickets'la biletle iki yüz elli altı bin Satoshi almış. Bunlar tabii ki güzel rakamlar. Düşükle yükseği vurma. Ee, şans. Total ticket üç yüz otuz yedi bin mesela. Birinciye bu kadar, ikinciye bu kadar, üçüncüye bu kadar verilecekmiş. Users dedi on dört bin iki yüz elli dört kişi buradan bilet almış falan filan. Ee, ayrıca benim tavsiye etmediğim ancak bazılarınızın heyecan aradığı B T C Multiply dediği High Low Games. Ee, burada da ne yapıyoruz? Ee, belli bir miktar bahis yaparak e, yüzde kırk yedi buçuk şans tabii ki. Payout dediği iki. Mesela bir tane oynayalım. Minimum diyelim. Çünkü ben sev-, sevmiyorum bu tarz şeyleri. Mesela high dedik. High olacak dedik. Yanlış çıktı. Gitti bir Satoshi'miz. Şu an geldi. Şu an gitti. Şu an geldi. Bir de buna basalım. Şu an geldi mesela. Bir Satoshi kazanmış olduk. on sekiz. Bunu isterseniz buradan yükseltebilirsiniz. Veya otomatiğe alabilirsiniz. Ancak ben tavsiye etmiyorum burayı kullanmayı. Çünkü zamanında buradan küçük bir miktar kaybettim. E, gerek yok yani. O kadar kazan, kazanıyorsunuz. Şurada iki, iki dakikada kaybediyorsunuz. Hiç gereksiz. E, bunlar dışında offer wall dediğimiz anketler var. Anketleri doldurabilirsiniz. Anketlerden kazanç elde edebilirsiniz. Ancak ne diyor? Ben bu hesabı yeni açtığım için on gün durmanız gerekiyor diyor. Neyse duralım. Bu şekilde e, çekimi nasıl yapıyoruz? Çekimi buradaki withdraw kısmına tıklayıp iki yüz Satoshi'ye ulaştığımız zaman açılan pencereden faucetpay hesabı, faucetpay, e, faucetpay Bitcoin adresimize girerek otomatik olarak bize gönderim sağlıyorlar. E, bu videoda da bu kadar. Hoşça kalın. İyi bakın kendinize.